Kuzey Kore'nin sınırına bakarsanız göz alıcı binalar, bayraklar ve modern görünümlü yapılar görürsünüz. Ama yaklaşamazsınız. Çünkü bu bir şehir değil. Sahte bir dekor. Burası Kijong-dong. Resmi olarak Kuzey Kore'nin Barış Köyü olarak tanıttığı bir yer. Ama gerçek çok farklı. 1950'lerde inşa edildi. Amaç, Güney Korelilere bakın burada ne kadar modern bir hayat var demekti. Binaların çoğu boş. Camlardan görünen odaların bazılarında sadece duvar var. Yıllar boyunca bu şehirden güneye yüksek sesli propaganda müzikleri yayınlandı. Öyle ki hoparlörlerden bazen saatlerce Kore Savaşı'nın zaferleri anlatıldı. Ama dikkatli bakanlar fark etti. Binalardaki ışıklar hep aynı saatte yanıyor, bazen pencereler bile sadece boya. Kijong-dong aslında bir sahne. Dev bir film seti gibi. Oyuncu yok, senaryo belli, propaganda. Gerçek bir şehir gibi görünse de, Kijong-dong'un duvarları sadece sessizliği yankılıyor. Çünkü burada hayat hiç başlamadı. Kuzey Kore'nin bu hayalet kasabası hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Beğen, yorum yap, abone ol.